Evet arkadaşlar, bu video Kerem için yapılmıştır. Şimdi nasıl skibidi toilet mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce buraya skibidi toilet modu Minecraft yazın. Ondan sonra böyle şey olanı yükleyin ve açın. Ondan sonra azıcık bekleyin, yükleniyor. Bekleyin. Bekleyin. Azıcık bekleyin işte. Evet. Şimdi böyle bir yer var ya. Buraya geliyorsun. Kerem burada skibidi toilet ve kameraman attın diyor. Basıyorsun. Ve bekliyorsun. Bak burada install diyor. Yükle. Yükle. Ondan sonra da bekle. Ve yükleyeceğim. Burada install yazıyor. Download. Downloading diyor. Buradan izin veriyor. Ondan sonra bekliyorum. Bekliyorum işte. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet, bekliyorum. Bekliyorum.